Evet, Yaman arabaları evet böyle <laughs> otoparka yerleştiriyor. Hadi bakalım. Hangilerini alıyorsun?
Bebe.
Hadi yerleştir bakalım. Otoparkın güzelmiş.
Anam.
Evet. Hepsini yerleştiriyor musun?
Anam.
Efendim oğlum. Aa, bu ne ya?
Anam.
Bir tavuk mu o?
Anam.
Nasıl yapılıyor göster bakalım.
Aldım.
Bırak.
Ana baba.
<laughs>
Ana adadım.
Evet.
Ana adadım. Ana.
Tabii bozulmuş. Önceden hareket ediyordu tavukta değil mi? Işıklar çıkıyordu. Ama bunlar birazcık bozuluyor zamanla.
Ana.
Efendim oğlum.
Ana. Topum.
İstersen bunu yapmaya devam edelim mi? Bu çok güzel gözüküyor Yaman. Bak boşlukları görmek için böyle çevirebilirsin. Gördün mü? Bak burada boşluklar var. Oralara da araba koyabilirsin.
Akan.
Ah, düştü arabamız oradan. Yerleştir tekrar istersen.
Na baba nana.
Tamam.
Baba tam. Ana baba nana. Ana fafa. Ana fafa akan.
Evet, doğru.
Ana. Ana baba akan. Oh.
İstersen kendine doğru çevir. Boşluk var. Çevir biraz daha. Var mı boşlukları görebiliyor musun?
Ana.
Heh.
Na.
Evet. Var mı başka boşluk?
Ah.
Evet. Boşluklara yerleştir arabaları.
Ana no.
Düşmüş mü o? Heh, tamam. Güzel oldu sanki. Evet, başka? Başka yok mu? Bak şimdi şöyle yapalım mı? Yaman. Bak burada da bir boşluk oluştu. Buraya da bir tane araba koyabiliriz oğlum.
Beb.
Evet, oldu.
Nana. Nana.
Oraya sığar mı acaba küçük? Sığabilir. O zaman şöyle yapalım. Belki buraya sığar. Ah bak burada birazcık yer kaldı.
Beb.
Evet. İşte oldu. Çok da güzel oldu bakın. Sarı otopark, mavi, turuncu ve yeşil otoparktan oluşuyor.
Ana.
Evet. Yeşil. Peki kaç katlıymış sayalım mı? Birlikte hadi bakalım. 1, 2, 3 ve 4.
B. B.
Yamancığım 4 katlı bir otopark.
Ben.
Evet.
Ana.
Out.
O 2. Yaman sen kaç yaşındasın?
Okay.
Evet, aferin sana. Bu da bizim 4 katlı rengarenk bir otoparkımız. Bakın.
B. E.
Evet.
Do.
Evet.
Tom. Do.
Evet. İsterseniz arabalarımızı değiştirebiliriz de. Burada başka arabalarımız da var, değil mi?
Baba.
Evet.
Hello.
Ambulans, ambulanslar nasıl ses çıkarır Yaman?
Na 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 na.
Doğru bildin. Harikasın. Ama bunlara yer kalmadı galiba, değil mi? Evet.
Lan.
Evet anneciğim, Yamancığım. Bana bir el sallayabilir misin? Oo, neden?
A.
Tamam, olur.
Anna. Anna. Anna.